यकीन दिलाते हैं, नहनु जुनूदकुम फिल इस्लाम। ए रजब तैयब, हम तेरी इस्लामी फौज हैं। अगर तुम्हें बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के लिए हमारे सीने दरकार हैं तो तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पांच लाख मुजाहिद देने के लिए तैयार है। Tayyab, for the freedom of Palestine and freedom of Baitul Muqaddas, half million workers, half million persons of movement of Labbaik Ya Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam for you, you are under arrest, you are under arrest, you are under arrest.
O Kudüs ki her taşında, toprağının her bir zerresinde ayrı bir hikayeyi barındırır. O Kudüs ki uğruna her şeyini feda etmeye hazır, kimlere yar olmamıştır. Bugün kendilerini Kudüs'ün sahibi sananlar, yarın arkasına saklanacak ağaç dahi bulamayacaklarını bilmelidirler. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları içerisinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen ve bağımsız bir Filistin devleti kurulana kadar bu mücadele bitmeyecektir. Bu böyle bilinmeli. Ey Kudüs! Ey peygamberler kokusu! Ey yerin göklere en yakın avlusu! Ey şehirlerin incisi! Acıdır cadde taşları, acıdır müezzin sesleri. Ey Kudüs! Ey kentlerin en acılısı! Kim durdurur düşmanları sana karşı? Ey dinlerin gerdanlığı! Kim siler duvar taşlarından kanları? Kim kurtarır İsa'yı, İsa'yı öldürenlerden? Kim kurtarır insanı? Ey Kudüs, ey şehrim, ey sevgilim, dönüyor giden güvercinler gene tertemiz masmavi göklere. Yüreklerden hep işte böyle feryatlar yükselmiştir. Mavi göklere giden güvercinler hep tertemiz döneceklerdir. Ama Kudüs'ü Müslümanlara ve diğer dinlerin mensuplarına zindan edenler ellerine bulaşan kanı asla temizleyemeyeceklerdir.
Esasen bugün yaşanan sorunların temelinde Amerika'nın ve Avrupa'nın en başından beri İsrail'in önünü açan, haksız işgalini ve yerleşimlerini destekleyen politikaları vardır. Şayet bu ülkeler Birleşmiş Milletler kararlarına sahip çıkmış olsaydı, bölgede on yıllardır süren acıların, haksızlıkların, zulümlerin, katliamların önüne geçilebilirdi. Sene bin dokuz yüz kırk yedi. Filistin'de aslında neredeyse İsrail diye bir yer yok gibi. Sene bin dokuz yüz kırk yedi. Filistin'de aslında neredeyse İsrail diye bir yer yok gibi. Ama ondan sonra başladı ve Filistin lime lime bölünerek Birleşmiş Milletler'in altmış yedi kararı da buna dahil öyle bir noktaya gelindi ki şu anda Filistin şöyle noktacıklar halinde ve genelini tamamıyla adeta İsrail'e vermiş durumdalar. Bunu kim yaptı? Batı. Bunu Batı. Fakat hiçbir zaman, sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi de bin dokuz yüz seksen yılı dört yüz yetmiş sekiz sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararını o zamanlar Amerika çekimser bir havada, İsrail bunun dışında hiçbir ülke tanımadığı halde bunlar işte o günden bugüne biz yaptık oldu mantığıyla buraya geldiler. Dünyada samimi olarak insan hakları savunucusu, samimi olarak barış yanlısı olan herkes için Filistin ve Kudüs meselesi bir turnusol kağıdıdır. Bu meselede mazlumun ve haklının yanında yer almayan hiç kimsenin ne insan hakları ne de bölgesel ve küresel barış konusunda söyleyecek hiçbir sözü olamaz. Burada haksız yere bir insanın öldürülmesini tüm insanlığı öldürmek olarak gören bir ölçüden söz ediyorum. Burada aklı en büyük nimet olarak gören, dolayısıyla bunun korunması için çok net ve sert hükümler getiren bir anlayıştan söz ediyorum. Burada neslin korunması başta olmak üzere insanın namusunu, iffetinin, haysiyetinin, onurunun üzerine adeta titreyen bir yaklaşımdan söz ediyorum.
Burada dini tabii ki bizim için Allah nezdindeki hak din İslam'ı hiçbir zorlamaya, baskıya, tehdide maruz kalmaksızın hayat nizamı ve diriliş kaynağı olarak gören bir kabulden söz ediyorum. Burada meşru yollardan elde edilmiş malları her türlü gaspa, yağmaya, meşruiyetine halel getirecek tüm tehditlere karşı koruma altına alan zekat, sadaka ve benzeri yöntemleri başkalarını da gözetecek şekilde güvenceye kavuşturan bir düzenden söz ediyorum. Görüldüğü gibi bizim ölçülerimizde eksik yok, sıkıntı yok. Bunların Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği gibi dünya çapında kriter koyan kuruluşların insan hakları anlayışlarından fazlası var, eksiği yok. Bizim tek sorunumuz kendi ölçülerimize kendimizin riayet etmiyor olmasıdır. Kur'an ve sünnet terbiyesi almamış kendini bilmezler asla İslam'ı temsil edemez.